Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zihinsel arınmadan bahsedeceğiz. Normalde insanlar yaşamla ilgili kararlarını bilinçli zihniyle verdiğini zanneder. Fakat hayatımızla ilgili kararların yüzde doksan beşini bilinçaltı zihin karar verir. Bilinçaltı zihin bizim hafıza alanımızdır, veri depolama alanımızdır. O yüzden çocukluğumuzdan yaklaşık bir yaşından beri tüm bilgiler bu e, bilinçaltı zihnimizde depolanır ve duygularımızı, davranışlarımızı zihnimiz yönetir demiştik. Zihnimizi arındırmak çok önemlidir. Güncel hayatta evimizi dip köşe temizleriz, arabamızı dip köşe temizleriz, vücudumuza en temiz kıyafetleri giyeriz, midemize en sağlıklı, en leziz yemekleri sokarız. Fakat e, zihnimize ne koyduğumuza, zihnimizde ne biriktirdiğimizi umursamayız. Gördüğümüz, işittiğimiz, duyduğumuz her şeyi doğru yanlış demeden zihnimizde biriktiririz. Kötü duyguları, kötü konuşmaları, kötü davranışları kaydederiz. Düşünceleri, herkesten duyduğumuz düşünceleri doğru mu yanlış mı demeden her şeyi zihinde depolarız. Her şeyi temizlemek aklımıza gelir ama zihnimizi arındırmak asla aklımıza gelmez. Genelde zihin kayıtları işte bir yaşından itibaren başlar. Çocuk bir zihin programıyla hayata başlar ve yetişkin olana kadar bu programlarla hayatını şekillendirir. Yani biz aslında özgür olduğumuzu düşünürken bir zihinsel hapishanenin içindeyiz. Çünkü çocukluğumuzdan bu yana toplumumuzdaki insanların, medyanın, eğitim sisteminin etkisi altındayız. İnsanların kendi arzularını, kendi deneyimlerini, kendi hayallerini, kendi kurgularını, anlattıkları, bahsettikleri her şeyi biz alırız zihnimize ve onları içselleştiririz. Halbuki aslında birçoğu bizim düşüncemiz değildir. Zaten biz de bir e, alıcısı olan e, bir radyo, bir telefon gibiyiz.
Düşünceler zihnimizde, yani beynimizde doğmaz. Düşünceleri bir alıcı gibi biz evrensel bilgi ağından çekeriz. Çevremizden çekeriz. Üst akıldan çekeriz. Yani e, bize iyi gelen düşünceler, yaratıcı fikirler vardır. Üst akılın gönderdiği e, e, çok e, güzel, olumlu düşünceler, fikirler, ilhamlar vardır. Bir de toplumsal bilinçte karamsar, endişe veren, kaygı veren, negatif, olumsuz, e, bize e, aşağıya çeken düşünceler vardır. Ve bu düşünceleri çocukluktan bilemeyiz, sorgulayamayız. Doğru olduğunu zannederiz. Yani araştırmak aklımıza gelmez. Ama belli bir yaştan sonra beynimize, zihnimize ne aldığımızı, hangi duygularla e, yola çıktığımızı biz seçebiliriz. Ya da zihnimizi kontrol edebiliriz. Duygularımızın kontrolü bizim elimizdedir. Başkalarının elinde değildir. Kendi isteklerimizi biz seçeriz. Biz zihnin kölesi değiliz. Biz zihnimizin efendisiyiz. Şimdi e, zihin nasıl acaba bilgileri kaydediyor ona bakalım. Küçük çocukluktan başladığımızda genelde ebeveynlerimiz oluyor etrafımızda. İlk öğretmenlerimiz onlar oluyor. Onların hareketlerinden, konuşmalarından, düşüncelerinden genelde e, duyguları ve davranışları öğreniriz. Mesela anne baba kavga ediyorsa, birbirlerine kötü sözler söylüyorlarsa ya da e, çocukken yanlış bir şey yaptınız, bir şey kırdınız, düşürdünüz, e, sakarlık yaptınız. Sizi e, güzel bir şekilde e, olsun, olabilir, normaldir, biz de çocuklukta böyle şeyler yaptık diyerekten bir yaklaşımla çocukları destekleneceğine tam tersi, beceriksizsin, sakarsın, bir işi halledemiyorsun, hep böyle yapıyorsun gibisine çocuk küçük yaştan suçlanmayı öğrenir, suçluluğu öğrenir, pişman olmayı öğrenir, korkmayı öğrenir, arkadaşlarınla e, oynarken kavga etmeyi, kıskanmayı öğrenir. Abisi veya ablası varsa onlardan e, iyi şeyler de öğrenebilir. Yalnız e, Olumsuz davranışlar da çekebilir. Ya da kardeşler arasında kıyaslanma olabilir. Daha sonra eğitim sistemine geçtiğinde okul çevresinde, okul ortamında, arkadaşlarıyla ilişkilerinde dışlanma görebilir. Ya da aldığı eğitimle ilgili kendinden farklı olan öğrencilerle bir arada olduğu için kendini diğer öğrencilerle kıyaslayabilir. Yani okulda sabit bir eğitim sistemi vardır, sabit dersler vardır. Ama ruhlar, bireyler bin bir çeşit yeteneklere sahiptir. Birçok alan alanda yeteneği olabilir. Fakat robotik sistem gibi belli başlı, sınırlayıcı derslerle ya da etkinliklerle çocuğun yetenekleri gözden kaçabilir. E, belli derslere ağırlık verilebilir. Belli dersler daha çok önem arz eder. Aslında çocuk belki çok daha iyi bir yere gelecektir. Yetenekleri çok büyüktür. Fakat sınırlı e, dersler, sınırlı sistemden ötürü çocuk yine kendini eksik zanneder, kendini eksik görür. Aslında farklı olmalıdır. Yani çocuklar birbirinden farklı olmalıdır. Biz robot değiliz. Hepimiz birbirimizden farklı özelliklere sahibiz. Farklı fikirlere sahibiz. Hayal gücüne sahibiz. Çocukluktan bunları rahat rahat ifade edemez. Ve sürekli çocuk olduğu için büyükleri tarafından bastırılır. İtaat etmesi için, yaramazlık, şımarıklık yapmaması için genelde kendi fikirlerini sunamaz. E, büyüklerin sözünü dinlemediği için genelde yargılanır. Bazen e, fiziksel ya da psikolojik şiddet olabilir. Yani illa bunun zarar verici olması e, önemli değildir. E, ebeveynlerinin bakışlarıyla, davranışlarıyla, sözleriyle, e, yaklaşımlarıyla ya da e, ihmaliyle ya da görmezden gelinmesi, ihtiyaçlarının karşılanmaması, e, herhangi bir şeyi ifade edecekken susturulması, bastırılması, sen konuşma, sen sus, e, sen bilmiyorsun, e, sonra e, konuş gibi çocukların isteklerinin baskılanması, zorla itaat ettirilmesi yüzünden çocuk artık bunu öğrenilmiş çaresizlik haline getirir ve artık sürekli büyüklerinin sözünü dinlemek zorunda kalır. Çünkü büyükleri onun bakımı, e, güvenli şartlarda yaşaması için imkan sunar ve çocuk artık kaderine razı olmuştur.
Yani yetişkinliğinde de bu şekilde kendinden e, e, yüksek otoriteye karşı sürekli e, itaat etmesi, sesini çıkarmaması, kendini, isteklerini, arzularını ifade etmemesi konusunda artık alışmıştır. Kendi de bunun farkında değildir. Ve çocuk bu şekilde büyürken rekabet, kıyaslama, ihmal edilme, geçersiz kılınma, yeteneklerinin, potansiyellerinin görülmemesi sonucunda bunları, bu deneyimlerin hepsini, duygularını, öfkelerini, düşüncelerini, kızgınlıklarını sürekli bilinçaltına bastırır. E, olumlu anıları da bastırır ama e, olumsuz anılara daha yüklü, e, daha duygu yüklediği için bu olumsuz anılar e, sürekli zihninden çıkmaz. Yani zihnin bir mekanizması vardır. Hayatta kalma mekanizması ve fiziki bedeni koruma mekanizması. Bunun için olumsuzlukları e, daha çok ön plana getirir. Hayattaki tehlikeleri analiz eder. E, herhangi bir tehdit, tehlikeyi öngörebilir, planlar yapabilir, geleceğe dair e, herhangi e, kurgular üretebilir. Zihin aslında amacı e, bedeni korumaktır, güvenli alanda tutmaktır, e, işte varlığını sürdürmektir. O yüzden sürekli etrafta tehlikeleri e, araştırır. Acaba e, şuraya gitsem güvenilir mi, güvende olur muyum? Acaba şu kişiyle konuşsam zarar görür müyüm? Acaba şu işi başlatsam e, herhangi bir zarara uğrar mıyım? İşte zihin sürekli çevresindeki tüm kişi, olay, durumları analiz eder. Bu benim için güvenli mi? Bu benim için tehlikeli mi? Bu bana faydalı mı? E, zihin risk almak istemez. Zihin e, bildiği e, alanda ilerlemek ister. Bildiği onun için her zaman güvenlidir. O yüzden zihnimiz bize sürekli olumsuz duyguları, olumsuz kayıtları, insanların konuştukları olumsuz e, ifadeleri sürekli bizim e, aklımıza getirir. Yani düşünceler, olumsuz düşünceler sürekli bizim zihnimizde gelir geçer. Şöyle düşünün, bir köprüde beklediğinizi düşünün. Köprünün altında bir sürü araba geliyor, geçiyor, geliyor, geçiyor ve siz orada o arabaların içinden, yani onları bir duygu gibi düşünün.
E, kendi beklentinize göre, kendi yaşadığınız olumsuz e, anılarınıza göre ya da insanların söylediği olumsuz düşüncelere göre, kendi arzularınıza göre uygun olan e, düşünceleri seçersiniz. Yani e, oradaki gelip gelen, gidip gelen arabalar gibi oradaki olumsuz düşünceleri seçmek ya da olumlu düşünceleri seçmek sizin elinizdedir. Ama siz küçük yaştan beri şartlandığınız için, küçük yaştan beri olumsuzlukları daha çok yaşadığınız için ya da sizi yetiştiren ebeveynlerinizin e, onların da olumsuz e, olaylarla, duygularla, davranış e, kalıplarıyla yetiştiği için onların da size aktaracağı e, yalnızca bu şekilde olabilir, sınırlı olabilir e, ya da çok meşgul olabilirler. E, size e, yeteri ilgi ve alakayı göstermemiş olabilirler ya da eğitim sisteminde, okul sisteminde e, belli bir de, e, belli bir şekilde e, size herhangi bir şey yapılmasa da çocuklar e, bunu hisseder. Çocuklar ayrımı hisseder, ilgi, alaka eksikliğini hisseder, kıyaslanmayı, rekabeti hissederler. Ve bu şekilde sürekli olumsuz düşüncelerle, korkularla, kaygılarla zihin bunların hepsini, yani yüzde doksan beş olumsuz düşünceyi e, kaydeder. E, duyguları, daha çok e, travmatik anıları, duyguları e, zihnine kaydeder. Ve bu şekilde belli bir yaşa geldikten sonra zihninizin büyük bir alanını olumsuz duygular kaplar ve artık hayata karşı biraz daha umutsuz olursunuz. İçinizden, üst akıldan gelen güzel fikirleri, yaratıcı fikirleri, ilhamları zihin görmezden gelir. Çünkü onun yaşadığı deneyimler vardır, zorluklar vardır, öğrenilmiş çaresizlikler vardır. Sürekli küçük yaştan beri ona hissettirilen yetersizlik duygusunu aklına getirir ve ben zaten yetersizim ve ben zaten başarısızım, ben zaten diğerleri gibi değilim gibisine kendini dış çevreyle kıyaslar. Halbuki o zaten farklı olmalıdır. Yani o zaten robot olmamalıdır. O zaten kendine has bir yeteneği, potansiyeli, düşüncesi, fikri ve hayal gücü olmalıdır. Maalesef ki zihin dış çevreden aldığı bu uyaranlardan ötürü olumsuzu, yüzde doksan beş olumsuzu düşünmeyi, olumsuzu görmeyi, olumsuz davranışlar e, geliştirmeyi e, tercih eder. Çünkü kendini dış dünyanın tehlikelerine karşı korumak ister. O yüzden genelde kayıtlarında hep olumsuz düşünceler vardır. Olumsuz deneyimler vardır ya da deneyimlere hep olumsuz e, açıdan bakar. Yani bir deneyim yaşadım.
Bu benim e, öğrenmem için, bilinçlenmem için de ders aldım bundan, e, geliştim, büyüdüm diye düşünmez. İşte ben hayatımın kurbanıyım, hep bunlar benim başıma gelir, ben güçsüzüm. Halbuki içinde bu e, sıkıntıları aşacak çok büyük güç ve potansiyel bulunur. Çünkü kendi hayatını, kendi kararlarını, kendi seçimlerini kendi yapabilir. Kendi hayatını yönetebilir. Ama küçüklükten sürekli itaat edilmesi söylendiği için e, ailesinde ya da eğitim çevresinde ya da e, akrabalarının yanında sürekli sen otur, kızsın, ayıp, konuşma, e, büyüklerin yanında konuşulmaz, İşte e, şu kıyafet giyilmez, bu kıyafet giyilmez. E, erkeklere daha ziyade erkeklere, erkek çocuklarına daha atılgan, daha girişimci olması için teşvik sunulur. Ama kız çocukları tam tersi kendilerini ifade etmemesi, özgürce davran, özgürce kendi isteklerini yapamaması konusunda sürekli uyarılar gelir. Aslında kadınlarımız, kadınlarımızda çok büyük potansiyeller, yaratıcı enerjiler, bolluk, bereket, doğurganlık, yani üreticilik vardır. Ama küçük yaşta baskılanan kız çocukları her ne kadar eğitimde alsalar, her ne kadar bilgi de alsalar sürekli küçüklükten gelen baskılar sonucunda kadınlara yapılan, yani çocuklara yapılan baskılar sonucunda sürekli kendini suçlu hisseder, ayıp, suçlu, yani suçlanmaktan korkar. Bir hareket yaptığında acaba ne derler, acaba çevrem ne der, acaba akrabalarım ne der, acaba toplum ne der diye daha ziyade kız çocukları baskılanır. İstediği kadar eğitim alsın, istediği kadar yüksek yerlere gelsin. Kız çocuğun içinde sürekli bir eziklik, sürekli bir e, vericilik, alttan alma, itaatkarlık vardır. Ve dış çevrenin koşullarına göre kendini var etmeye çalışır. Sürekli vericidir. İyi kadın olayım, e, iyi kız, e, terbiyeli kız olayım, e, verici anne olayım, çok çalışayım, iyi aile çocuğu olayım, e, ailem e, benimle, e, ailem e, beni sevsin, benimle gurur duysun gibisine düşünerek sürekli çevresindeki insanların dediği gibi olmaya çalışır. Yani başkalarının ona giydirdiği kimliği giyer ve farkında da olmaz. İşte bu şekilde zihin tamamen başkalarının şartlandırılmış düşünceleriyle, kodlarıyla, kalıplarıyla, zanlarıyla, yani küçüklükten başlayan bu zanlar, e, kutsal kitabımızda da söyler, zannın çoğundan kaçının diye.
Bu ilk zanlarımız, ilk kodlarımız, kayıtlarımız bizim tüm hayatımızı şekillendirir. Yani biz kendi hayatımızı yaşamıyoruzdur. Çevrenin istediği hayata e, uyarlanmışızdır. Kendi isteklerimiz yoktur. Sürekli itaat ederiz. Çevreye uyum sağlamak için, aslında biz bireysel olmak için, kendi varlığımızın en üst versiyonuna ulaşmak için, kendi potansiyellerimizi açığa çıkarmak için aslında bu yolculuğu başlatmışızdır, bu programları almışızdır. Ama bu önemli olan bu programların farkına varabilmek, küçükken çaresiz kaldığımız bu olayları, bu duyguları, negatif duyguları, bu deneyimleri dönüştürebilmek, farkındalık sahibi olabilmek, duygularımızdan özgür, duygularımızı nötrlemek, dengelemek, onlardan özgürleşmek ve daha yapıcı bir bakış açısıyla, evet ben bunu yaşadım ama ben bu yaşadığım olaydan, deneyimden kendi adıma, kendi gelişimim adına ne kazandım, e, ne kadar büyüdüm, e, ne kadar e, güçlendim, neleri gördüm, fark etmediğim neleri gördüm, bu e, kötü gibi bana gelen olaylardan e, nasıl dersler çıkardım, bana ne gibi katkılar sundu gibi daha bilinçli bakış açılarıyla, daha bilinçli düşüncelerle bu negatif, e, olumsuz duyguları, e, kodları, kalıpları değiştirebiliriz, dönüştürebiliriz. O yüzden e, dikkat edeceğimiz, arındıracağımız, temizleyeceğimiz en önemli değerimiz e, zihnimizdir, bilincimizdir. Çünkü tamamen hayatımızı, tutum ve davranışlarımızı etkiler. Ayrıca çocukluktan beri bu yana kadar sürekli bizim davranışlarımızın, davranışlarımızdan sorumlu olduğumuzu söylerler. Aslında biz sadece davranışlarımızdan sorumlu değiliz. Çünkü davranışlar, konuşmalar sadece birer maskedir. Yani dış çevreye kabul gör, görün, kabul edilmek için, dış çevreye uyum sağlamak için taktığımız maskelerdir. Konuşmalar, hareketler, davranışlar, sahte güç gösterileri. Aslında biz kendi düşüncelerimizden sorumluyuz. Düşüncemiz, duygularımız bir enerjidir. Çekim yasasına göre nasıl, hangi duygu ve düşünceleri yayarsak onları çekeriz. Evren bizim maskelerimizi görür. Yani bizim maske taktığımızı bilir. Bizim oyunlarımızı bilir. Evren bizim ne hissettiğimize bakar. Yani ilahi güç Bizim e, asıl maskenin ardında sakladığımız düşüncelerimize ve duygularımıza bakar. O yüzden düşüncelerimize, duygularımıza ve davranışlarımıza çok dikkat etmeliyiz. Hatta Mevlana da bu sözü söyler. Ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi görün der. İşte bunun e, özü budur. Yani e, yaptıkların, düşüncelerin, inançların ve konuşmaların birbirine uyumlu değildir. O yüzden birbirine uyumlu olmadığın için, e, varlığındaki uyum, uyumu yakalayamadığın için e, bu şekilde hayatında da uyumsuzluklar yaşarsın. Çünkü sen e, evrene e, uyumsuz veriler gönderiyorsun, uyumsuz fikirler, yani yaptığınla konuştuğun ve düşündüğün apayrı şeyler. Mesela dua ediyorsunuz, bir şeyler diliyorsunuz ama içeri, içinizden suçluluk ve pişmanlık e, çok yüksek derecede bu duygular. E, ben layık değilim, e, Yaradan bana vermez, ben hak etmiyorum diyorsunuz. E, bir taraftan da istiyorsunuz. Konuştuklarınızla inançlarınız birbirini tutmuyor. Yani e, sipariş doğru gitmiyor. Yani yerine ulaşmıyor. Çünkü siz negatiftesiniz, düşük titreşimdesiniz. İnanmıyorsunuz, bir şeylerin olacağına inanmıyorsunuz. Ama dilinizde istiyorsunuz. Yani e, duygularınız, düşünceleriniz, davranışlarınız, konuşmalarınız bir bütün değil. O yüzden bilinçaltı ve zihin bu konuda çok önemli. Yani en önemli bakmamız gereken e, e, alan bizim zihnimiz, bilinçaltımızdır. Burayı yavaş yavaş e, temizlememiz gerekir. Aslında yavaş yavaş değil, biraz hızlanmamız gerekir. Çünkü artık bilinçaltımızda yoğunlaşan olumsuz ve negatif düşünceler e, çekim yasasıyla bize geri dönüyor ve dış dünya bizim aynamızdır. Dış dünya bizim iç duygularımızı frekansına alır ve ona göre çekim yasasıyla benzer benzeri çeker. Hangi frekanstaysak bize onunla ilgili kişileri, olayları, durumları getirir. Yani sizin içinizde savaş var ama siz onu dışarıda görüyorsunuz. Yani dışarıda savaş var, oraya e, lanet okuyorsunuz. Aslında sizin içinizde de savaş var. Yani bu bir bireysel bir durum. Yani herkesin içindeki savaştan, yargılardan dolayı, ayrımcılıktan dolayı, e, ötekileştirmeden dolayı zaten bu savaşlar çıkıyor. Yani dış dünya sizin aynanızdır. O yüzden önce kendi içinizdeki savaşları dindirmeniz gerekiyor. Yani dışarıya saldırmak, dışarıya hükmetmek, dışarıda yeneceğiniz kimse yok. Aslında siz kendi içinize, iç aleminize bakamıyorsunuz. Çünkü çocukluktan beri e, bazı programlar aldınız ve e, bazı duyguları, travmaları, deneyimleri aşmanız gerekiyor. E, ve toplumsal bilinç sizden farklı şeyler istiyor ve siz iç aleminizde farklı şeyler yaşıyorsunuz. Ama sistem sizin iç aleminizi çok net bir şekilde görüntülüyor. O yüzden Dışarıya odaklanmak yerine önce içinize odaklanmalısınız, bilinçaltınıza ve zihninize odaklanmalısınız. Herkes bilinçaltında, zihninde olumlu davranışlar, olumlu duyguları, e, olumsuzları olumluya dönüştürebilirse, kendi hayatını e, başkalarına saldırmadan önce kendi hayatını düzenlemeye koyarsa, kendi sorumluluğunu kendi alırsa e, ve e, yardımlaşma, e, yargılama bilincinden, ötekileştirme bilincinden çıkıp destek, e, dayanışma, uzlaşma, yani şöyle söyleyeyim, aslında kişiler arası ilişkiler, halkla ilişkilerde nasıl insanlar birbirleriyle e, elit, elit bir kesim var. Bunlar birbirleriyle anlaşmak zorunda. E, halkla ilişkiler ne yapıyor? Bunların e, profesyonel anlamda bu ilişkileri e, uzlaştırarak güzelleştiriyor. Aslında yani böyle de bir seçeneğiniz var ama siz uzlaşma taraftarı değilsiniz. Siz sizden olmayanı hemen e, imha etmek taraftarındaysanız ya da bu zihniyetteyseniz zaten dışarınızda barış görmeniz imkansızdır. Yani zaten siz böyleyseniz, sizin çevrenizdekiler de böyleyse, böyle bir kültürünüz varsa, böyle bir algınız varsa, böyle bir zihniyet varsa zaten e, sizin içinizde savaş varsa dışınızda da zaten e, insanların o şekilde olduğunu göreceksiniz. Her şey sizden yansıyandır. O yüzden değiştireceğiniz en önemli şey kendinizsiniz. Kendi zihniniz, davranışlarınız, düşünceleriniz. Bunun için birçok yöntem var. Eğer e, kendiniz yapamıyorsanız, başaramıyorsanız yardım alabilirsiniz. Psikologlara gidebilirsiniz, terapiler alabilirsiniz. Her şey ilk önce sizden başlar. Hayat sizin aynanızdır. İç aleminizde ne varsa dış aleminizde onu kendinize çekeceksiniz. Şimdilik bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.